Sevgili gençler merhaba. Fen Bilimleri Öğretmeni Arif Mavili. dokuzuncu denemenin Fen Bilimleri sorularıyla karşınızdayım. Birinci sorudan başlıyoruz. Birinci soruda mevsimlerin oluşumuyla ilgili bir görsel ve metin verilmiştir. Bu parçaya göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir diyor. Birinci madde, tüm gezegenlerde mevsimler belirgin olarak hissedilir diyor. Şimdi metine baktığımızda bazı gezegenlerde hissedilirken bazılarında hissedilmediğinden bahsediyor. Mesela Merkür'de ise bir mevsimin bittiğini ve diğerinin başladığını fark etmek mümkün değildir diyor. O zaman bu bilgi yanlış. İkinci bilgiye bakıyoruz. Mevsimlerin oluşmasında temel etken eksen eğikliğidir diyor. Bu bilgiyi biliyoruz zaten. Zaten burada da bahsetmiş eksen eğikliğinden. Bilgi doğru. Üçüncü bilgi, gezegenlerin güneş etrafındaki hareket süreleri mevsimlerin uzunluklarının oluşmasında etkilidir. Şimdi burada bahsetmiş, dünyada ortalama doksan doksan üç gün bir mevsimin süresi. Ee, Mars'ta yaklaşık yedi ay, Satürn'de e, mevsimin süresi yedi yıla kadar çıkabilmektedir. O zaman e, mevsimlerin uzunlukları oluşmasında etkilidir. Doğru bilgi. Üçüncü madde. E, hangilerine ulaşılabilir diyor. iki ile üç cevap Denizli. İkinci soruya bakıyoruz. İkinci soruda rüzgarın oluşumuyla ilgili bir metin, altında da görsel veriliyor. Bu görsele baktığımızda rüzgar L bölgesinden K bölgesine geçiyor. O zaman L bölgesi yüksek basınç alanı, K bölgesi alçak basınç alanı olmaktadır. Yine sıcaklığına bakacak olursak L bölgesi soğuk, K bölgesi sıcak olması gerekir. Şimdi bu bilgiler ışığında aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. A'ya bakıyoruz. L bölgesi yüksek basınç alanı, K bölgesi alçak basınç alanı. Gerçekten L bölgesi yüksek basınç, K bölgesi alçak basınç. Bilgi doğru. B seçeneğinde K bölgesindeki hava sıcaklığı L bölgesindeki hava sıcaklığından düşük diyor. Hayır. K daha sıcak olduğuna göre bilgi yanlış. O zaman cevap Bursa. Üçüncü soruya geçiyorum. Üçüncü soruda dünyanın e, güneş çevresinde dolanırken düşen ışık miktarı ve bir tablo verilmiş. E, aylara göre sıcaklık ortalamaları verilmiş. Tabloya göre yorumlardan hangileri yapılabilir diyor. Birinci yoruma bakıyoruz hemen. Güneş ışınları Haziran, Temmuz ve Ağustos aylarında K şehrine eğik açıyla düşer diyor.
Ee, K şehrine bakıyoruz. Haziran sıfır, Temmuz iki, Ağustos beş. Sıcaklık düşük. Eğik açıyla düşer. Eğik açıyla düşerse sıcaklık düşük. Bilgi doğru. E, ikinci maddeye geçiyoruz. Ocak ayında güneş ışınlarının K şehrinin yüzeyine bıraktığı ısı enerjisi miktarı L şehrinin yüzeyine bıraktığı ısı enerjisi miktarından fazladır. Ocak ayına bakıyoruz. K şehri otuz, L şehri eksi dört. O zaman K şehrine daha fazla ısı enerjisi bırakıyor. Bilgi doğru. E, üçüncü maddeye geçiyoruz. K şehri güney yarımkürede, L şehri kuzey yarımkürede bulunur diyor. Şimdi K şehri Ocak'ta otuz derece. O zaman K şehri e, Ocak'ta yazsa güney yarımküre. E, bilgi doğru. L şehri kuzey. Bilgi doğru. Üçü de doğru. O zaman cevap Denizli. Dördüncü soruya geçiyorum. Ee, burada doğru çıkışı bulmayla ilgili bir soru var. Hava olaylarını anlatıyor. Ee, çıkışı bulalım öncelikle. Havadaki su buharı miktarı e, bulut olmaz, nem. Buradan devam ediyoruz. Nemli havanın yüzeyi yeryüzüne yakın yerde yoğuşmasıyla çiğ olur. Kar değil. Ee, Esin doğru cevaba ulaşmış. Esin ikide iki, iki doğrusu var. E, Metin birinci doğru, ikinci bilgi yanlış olduğu için bir doğru, bir yanlış bilgisi var. E, Miray'a baktığımız zaman Miray şurada yanlış yapmış. Şuna bakıyoruz. Sıcaklık havadaki nem miktarı artar. Sıcaklık arttıkça havadaki nem miktarı artar olacak. Miray iki tane yanlışı var. Eray'a baktığımızda şurayı doğru yapmış. Bir doğru, bir yanlışı var. Şimdi buna göre verilenlerden hangileri doğrudur diyor. Miray hiç hata yapmadan çıkışa ulaşmıştır diyor. Miray'a bakıyoruz, iki tane hata yapmış. Bu bilgi yanlış. İkinci de Eray bir hata yaparak çıkışa ulaşmıştır. Eray bir doğru bir yanlış. Evet, bilgi doğru. Üçüncü maddede Esin iki hata yaparak çıkış, çıkışa ulaşmıştır. Esin iki hata yapmamış. İkisini de doğru yapmış. Bilgi yanlış. Dördüncü maddede Metin bir hata yaparak çıkışa ulaşmıştır. Ee, Metin şurada doğru. Bir doğru bir yanlış. Evet, bilgi doğru. Bize hangileri doğrudur diyor. iki ile dört. iki ile dört D şık. Beşinci soruya geçiyoruz. Beşinci soruda yağ şekilleriyle ilgili bir soru. Hemen bakıyoruz şurada. Isınmalar sonucu yükselen hava içerisindeki su buharının aşırı soğuma nedeniyle aniden donması, donma diyor. Donma ise kar olmaz, don olur. Ee, Böyle olması lazım. Atmosferdeki su buharının buz kristalleri şekline dönüşmesi sonucu oluşan yağış şekli. Buz kristaller yani karı tarif ediyor. E, bu şekilde olması gerekiyor. E, atmosferdeki su buharının e, yoğunlaşması sonucu oluşan yağışın sıvı şekilde yeryüzüne düşmesi. Yağmur tabii ki, bu bilgi doğru. Şimdi e, buna göre İpek'in hazırladığı pano ile ilgili aşağıdakilerin hangisi söylenebilir diyor. A'ya bakıyorum. E, kar ile dolu resimlerin yerleri değiştirilmelidir. Biz o şekilde yapmıştık. Bilgi doğru. O zaman cevap Adana. Altıncı soruya geçiyorum. Altıncı soru iklim ve mevsimlerle ilgili bilgi verilmiş ve altında tablolar verilmiş. Ne diyor? Tabloda hata e, yaptığını fark eden Ezgi hangi ifadelerin yerlerini değiştirirse tabloyu doğru şekilde hazırlamış olur. Şimdi e, birincisine bakalım. İklimle ilgili bilgiler. Ee, özellikleri geniş bir bölgede geçerlidir. Evet, bu iklimin özelliği doğru. Uzun sürede meydana gelen hava olaylarının ortalamasıdır. Bu bilgi de doğru. Tahmini sonuç. Hayır, iklimde kesin sonuç olur. Bu bilgi yanlış. Uzun yıllar boyunca değişmeyen ortalama hava şartlarıdır diyor. Bu bilgi de doğru. E, hava olaylarına geçiyorum. Özellikleri dar bir bölgede geçerlidir diyor. Doğru. E, günün belirli saatlerinde yapılan gözlem sonuçlarının yorumlanmasıdır diyor. Evet. Kesin sonuç sonuçlardır diyor. Hava olayları kesin sonuç değil, tahmini sonuçtur. Bilgi yanlış. Bilim dalı meteorolojidir diyor. Bilgi doğru. Şimdi e, düzeltilmesi için ne yapılması gerekir diyor. C ile üç olacak. Cevap C. Yedinci soruya geçiyorum. Yedinci soruda mevsimlerin oluşumuyla ilgili bir metin ve e, görsel verilmiş. Güneş ışınlarının kuzey yarımküre ve güney yarımküre üzerine en fazla ısı enerjisi aktardığı tarihler sırasıyla aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diyor. Şimdi bakıyorum önce kuzey. Kuzeyde yaz yirmi bir Haziran olması gerekir. yirmi bir Haziran yaz. E, güneyde ise yaz mevsimi e, yirmi bir Aralık'tır. En fazla ısı enerjisi aktardığı zaman. O zaman önce yirmi bir Haziran sonra yirmi bir Aralık, cevap A.
Sekizinci soruya geçiyorum. Sekizinci soruda yine iklimlerle, küresel ısınmayla ilgili bir soru. Aşağıdakilerden hangileri yukarıda bahsedilen küresel iklim değişikliğinin sonuçlarındandır diyor. Birincisine bakıyorum. Dünyanın sıcaklık ortalamasının yükselmesi. Evet, küresel e, iklim değişikliklerinde, küresel ısınmada sıcaklık ortalaması artıyor. Bilgi doğru. Deniz suyu seviyesinin yükselmesi. Evet, kutuplarda eriyen buzullar nedeniyle deniz seviyesi yükselmektedir. Bilgi doğru. Canlı çeşitliliğinin artması. Küresel ısınmayla canlı çeşitliliği azalır, artmaz. Bilgi yanlış. bir ve iki doğru. Evet, o zaman Ceyhan diyoruz. sekizinci soru. dokuzuncu soruya geçiyorum. dokuzuncu soru dünyanın güneş etrafındaki farklı konumlarıyla ilgili bilgi verilmiş ve altta da e, bu konumlarıyla ilgili görseller verilmiş. Ne isteniyor? Murat Bey öğrencilerin hazırladığı posterleri sınıf panosuna astıktan sonra sınıfa dönüp arkadaşlarınızın yaptığı çizimlerle ilgili yorumlar yapar mısınız diye soruyor. Buna göre aşağıdaki öğrencilerden hangisinin yaptığı yorum doğrudur? Şimdi A'ya bakıyorum. İpek dünyanın birinci konumuyla ilgili çizim yapmıştır. İpek birinci konuma bakıyorum önce. Kuzey yarım kürede küre en kısa geceyi, güney yarım küre ise en uzun geceyi. Şimdi burada tarif edilen kuzey yarım kürede en kısa gece yirmi bir Haziran'dır. Şuraya baktığımızda burası kuzey yarımküre için kış, Aralık'tır. Ee, şu kuzey yarımküre için yirmi bir Haziran'ı gösteriyor. Mert olması lazım. Burada İpek diyor. O zaman bilgi yanlış. B'de Mert dünyanın ikinci konumu ile ilgili çizim yapmıştır diyor. Ee, ikinci konuma bakıyorum. Her iki yarım kürede de gece gündüz süreleri eşittir. Mert'in çizimine bakıyorum. Burada gece gündüz süresi eşit değil. O zaman bilgi yanlış. E, C'ye bakıyorum. Ece dünyanın ikinci konumu ile ilgili çizim yapmıştır. Üçüncü konuma hemen bakıyorum. Güney yarımküre en kısa gece. Kuzey yarımküre ise en uzun gece. Bu yirmi bir Aralık'ı temsil ediyor. Yani e, Ece, Ece'nin çizimi ise e, gece gündüz süresi eşitliğinden ekinokstan bahsediyor. Bilgi yanlış. D'ye geçiyorum. D'de Can dünyanın dördüncü konumuyla ilgili çizim yapmıştır. Şimdi dördüncü konum ne diyor? Ekvator üzerinde on iki saat gece, on iki saat gündüz. Yani gece gündüz süresi eşitliği. Gece gündüz süresi eşitliği Ece ya da Can'ın olabilir. Can demiş. Evet. Ee, o zaman cevap Denizli.
onuncu soruya geçiyorum. onuncu soru iklimlerle ilgili bir soru. Metin verilmiş iklim, iklimlerle ilgili. Öğretmen İpek Hanım yukarıdaki bilgileri verdikten sonra dört öğrencinin önüne Türkiye haritası bırakıyor. Ee, Karadeniz ikliminin görüldüğü yerler yeşile, karasal iklimin görüldüğü yerler turuncuya, Akdeniz ikliminin görüldüğü yerler ise mor ile boya, boyamalarını istiyor. Buna göre aşağıdaki öğrencilerin haritalarından hangisi doğru boyanmıştır? Şimdi ne diyor? Karadeniz yeşile. Şimdi şura olmaz, e, mor. Şu yeşil olabilir, şu yeşil olabilir. B ile C olabilir, D olmaz. E, karasal iklim turuncuya. E, bu turuncu, şu mor, bu olmaz. Cevap çıktı ama bakalım Akdeniz ikliminin görüldüğü yerler ise mor ile boyanmalıdır. Evet, mora boyanmış. Bilgi doğru. Bursa. on birinci soruya geçiyoruz. on birinci soru hücre çekirdeği D N A, kromozom, genle ilgili bir soru. Şekilde K, L, M ve P ile işaretlenmiş olan yapılar hakkında açıklamalarından hangileri doğru bilgi içerir diyor. Şimdi bakıyoruz L geni. Öncelikle şu kromozom. Şurası D N A. Şurası geni ifade eder. Bu da P'de nükleotitleri. L geni M nükleotidi P organik bazı ifade etmektedir. L geni diyor. L D N A'yı. Bilgi yanlış. iki. P'yi oluşturan moleküller tüm canlıların D N A'larında ortaktır. P'ye bakıyorum. Bunlar nükleotitler. Nükleotitler hep tüm canlılarda aynı nükleotitler. Bilgi doğru. Bir hücredeki K sayısı yani kromozom sayısı farklı canlı türlerinin genellikle ortak değildir. Evet, genellikle ortak değildir. Bilgi doğru. iki ve üç bakıyoruz Denizli. on ikinci soruya geçiyorum. on ikinci soru yine bir D N A parçası verilmiş. Nükleotitler K L M harfleriyle gösterildiğine göre bu D N A molekülü ile ilgili olarak aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A'ya bakıyorum. L ve M, M nükleotidi bilinirse diğer nükleotitlerin de hangisi olduğu belirlenebilir. Şimdi L diyelim ki adenin olsun. E, M de diyelim ki e, sitozin olsun. Bu adenin ise bu timindir. Bu sitozin ise bu guanindir. O zaman hepsi bilinebilir. Bilgi doğru.
Ee, B'ye geçiyorum. D N A'nın tamamında M ve L sayıları kesinlikle birbirinden farklıdır. E, kesin değil. Aynı ola, aynı da olabilir. O zaman bilgi yanlış. Hangisi yanlıştır diyor? B. on üçüncü soruya geçiyorum. on üçüncü soru yine D N A molekülü ile ilgili bir soru. Bu soruda posterde verilenlerle ilgili olarak fen bilimleri öğretmeninin aşağıdaki sorulardan hangisine öğrenciler cevap veremez diyor. A'ya bakıyorum. Bir D N A molekülünün nükleotit dizilişini tahtaya yazabilir misiniz? Şimdi e, burada timin varsa burada adenin var, sitozin varsa guanin var. Yani hepsini bu şekilde belirleyebiliriz ve sıra-, sıralamasını yazabiliriz. Bu doğru. E, buna cevap verir. B'ye geçiyoruz. Bu D N A'da bulunan adenin, guanin, sitozin ve timin molekülü sayılarını söyler misiniz? Evet, bunların hepsini biliyoruz. Sayabiliriz, söylenebilir. Bilgi doğru. Ee, C'de bu D N A'nın yapısında kaç tane gen bulunduğunu söyleyebilir misiniz? Burada genlerle ilgili bir bilgi yok. Dolayısıyla e, buna cevap veremeyiz. O zaman cevap Ceyhan. on dördüncü soruya geçiyorum. on dördüncü soru yine D N A'nın kendini eşlemesiyle ilgili bir soru. Görsel verilmiş. Bu olayla ilgili açıklamalardan hangileri söylenebilir diyor. bire bakıyorum. E, hücre sitoplazmasında birinci D N A'daki kadar serbest nükleotit alınarak eşlenme de kullanılır. Şimdi e, D N A'nın kendini eşlemesi e, iki katına çıkarması, yani aynısının bir tane daha D N A yapmasıdır. Buradaki nükleotit sayısı ne kadarsa e, aynısından iki katına çıkmasıdır. Dolayısıyla bilgi doğru. İkinci maddede ikinci D N A'nın ve üçüncü D N A'nın birer zinciri bir de, birinci D N A'dan gelir. Şimdi şu birinci zincir, bu ikinci zincir olsun. bir, iki, şu bir, şu yeni gelen, şu iki, şu yeni gelen. Yani bu bilgi de doğru. Üçüncü de birinci D N A ile üçüncü D N A'nın nükleotit dizilişi aynıdır. Ee, D N A kopyasını yaptığı için, birebir aynı olduğu için bilgi doğru. Üçü de doğru. Cevap Denizli. on beşinci soruya bakıyoruz. on beşinci soruda kalıtsal özelliklerin genotipi verilmiş ve Dört ailenin göz renginin genotipleri verilmiş. Bu ailelerden hangilerinde göz rengi özelliği bakımından anne ve babalardan farklı genotipe sahip çocuklar meydana gelir? Anne ve babadan farklı. Şimdi Dağ ailesine baktığımızda ikisi de heterozigot. Bunları çaprazlarsak bir tane homozigot baskın, iki tane heterozigot, bir tane de çekinik homozigot oluşur. Bakıyoruz anne heterozigot, baba heterozigot, fakat burada homozigot bireyleri var. Farklı e, oluşuyor. O zaman bunu söyleyebiliriz. Göl ailesine baktığımızda homozigot baskın, homozigot çekinik var. Çaprazladığımızda hepsi de heterozigot baskın olacaktır. E, ve bu çocukların hepsi de anne ve babasından farklıdır. Bu, bunu da söyleyebiliriz. Ee, Irmak ailesine geçtiğimizde e, homozigot baskın çaprazlarsak e, e, ve şu şekilde olacaktır. Daha sonra yine bu şekilde olacaktır. Şimdi baba homozigot baskın, anne heterozigot. E, homozigot baskın, heterozigot, heterozigot, homozigot baskın. Farklı bir e, genotipe sahip çocuk yok. O zaman bunu söyleyemeyiz. Bulut ailesine geçiyoruz. Bulut ailesi de e, baktığımızda şu şekilde çaprazlama yapabiliriz. Evet, evet. Şimdi oluşan bir ile heterozigot babada var. Diğeri de çekinik homozigot. Bu da annede var. Farklı birey yok. O zaman bunu da söyleyemeyiz. söyleyemeyiz. E, Dağ ve Göl ailesi doğru cevap Adana. on altıncı soruya geçiyoruz. on altıncı soru e, yazı tura oyunu verilmiş ve e, paraların yazı ya da tura gelme olasılığı bir bölü iki, yüzde elli demiş. Tura tura ya da yazı yazı gelme olasılığı dörtte bir demiş. Ne istiyor? Yapılan bu etkinlik aşağıda verilen kalıtım durumlarından hangisini açıklamada kullanılabilir? A'ya bakıyoruz. Bir ailede doğacak olan çocukların erkek ya da kız olma ihtimali, evet bu yüzde elli. Yani bir bölü iki. Burada da bunu ifade etmişti. Bu sonuca ulaşabiliriz. O zaman cevap Adana. on yedinci soru. E, canlının özelliği ile ilgili bir şema var. Şemaya bakıyoruz hemen. E, ne isteniyor? Öğrenci yaptığı hatayı düzeltmek için aşağıdaki verilen önerilerden hangisine uymalıdır diyor.
Şimdi bakıyoruz. Homozigot özellik atalardan gelen aleller aynıdır. Homozigot özellik büyük A büyük A olabilir, küçük A küçük A olabilir. Atalardan gelen aleller burada da e, büyük A büyük A, şurada küçük A küçük A, hepsinde aynıdır. Bilgi doğru. Oluşan özellik baskındır. Şu baskın ama şu çekinik. Çekinik de olabiliyor. O zaman bu bilgi yanlış. Saf döl oluşmasını sağlar. Bu da saf, bu da saf. Bilgi doğru. Farklı fenotiplere sahip olabilir. Evet, bununla büyük A büyük A, küçük A küçük fenotipleri farklı olabilir. Bilgi doğru. Tek genotip çeşidine sahiptir. Bu da tek genotip, bu da tek genotip. Bilgi doğru. Heterozigot özelliğe geçiyorum. Atalardan gelen aleller farklıdır. Şimdi heterozigot şu şekilde. Biri büyük A, biri küçük A farklıdır. Doğru. Oluşan özellik baskın veya çekiniktir. Bu baskın, bu çekinik. Bilgi doğru. Melez döl oluşmasını sağlar. Melez, bilgi doğru. Tek fenotipe sahiptir. Sadece evet e, baskın olan özellik geçerlidir. Bilgi doğru. Farklı genotiplere sahip olabilir. E, burada sadece tek büyük A küçük A var. Melez baskındır. Tek genotip vardır. Bilgi yanlış. Evet, burada beş, burada iki. iki ile beş. on yedinci sorunun cevabı Ceyhan. on sekize geçiyorum. on sekizinci soru bezelyelerin çaprazlanmasıyla ilgili bir soru. Sadece yukarıdaki çaprazlamalara bakarak e, yorumlardan hangileri doğrudur diyor. Şimdi birincisine bakalım. Homozigot bezelyeler, bezelyelerin çaprazlanması sonucunda aynı fenotipe sahip döller olur. Homozigot bezelyeler nerede var? Şurada var. Evet, homozigot bezelyeler çaprazlanmış. Ee, sarı ve yeşil bezelyeler, sadece sarılar oluşmuş. Aynı fenotipe sahip bireyler oluşmuş. Bilgi doğru. Ee, ikinci madde, heterozigot bezelyelerin çaprazlanması sonucunda farklı fenotipe sahip döller oluşabilir. Heterozigot bireyler burada. Bunlar çaprazlanınca sarı tohum da oluşmuş, yeşil de oluşmuş. Yani farklı fenotipe sahip döller oluşmuş. Bilgi doğru. Buna ulaşabiliriz. Ee, üçe geçiyoruz. Homozigot ve heterozigot bireylerin çaprazlanması sonucunda baskın fenotipe sahip döller oluşabilir. Ee, homozigot ve heterozigot bireyler e, Evet. Şu homozigot, şu heterozigot. Bunların çaprazlanması sarı ve yeşiller oluşmuş. E, baskın fenotipe sahip döller oluşabilir. Burada baskın olan sarı baskın oluşabilir. Doğru. Bilgi doğru. Üçü de doğru. on sekizinci soru o zaman Denizli. on dokuzuncu soruya geçiyoruz. on dokuzuncu soru akraba evliliği ile ilgili bir metin verilmiş. Buna göre akraba evliliği ve genetik hastalıklarla ilgili olarak yorumlardan hangileri söylenebilir? Bire bakıyorum. Genetik hastalıklar insanlarda anormal vücut yapısı oluşumu ve ölümlere sebep olabilmektedir. Şimdi e, metne baktığımızda şurada e, bu hastalıklar birey, e, bireyleri genellikle bebeklik döneminde etkiler. Çeşitli enzim eksikliğine bağlı olarak zaman içerisinde zeka geriliğine veya organ yetmezliği sonucu ölüme neden olabilir diyor. O zaman bilgi doğru. Bir doğru. İkiye geçiyoruz. Akraba evliliği yapan kişilerde hastalık e, genlerinin bir araya gelme olasılığı normalden fazladır. Bunu biliyoruz. Evet, bu bilgi e, e, doğrudur. Üçe geçiyoruz. Her akraba evliliği sonucunda genetik hastalıklar oluşur. Hayır, hepsinde yüzde yüz oluşmaz. Oluşma ihtimali yüksektir ama yüzde yüz değil. Bu bilgi yanlış. bir ve iki söylenebilir. O zaman Bursa. yirminci soruya geldik. Burada da insanda cinsiyet kromozomları ile ilgili çaprazlama var. Buna göre insanda cinsiyeti aşağıda verilenlerden hangisi belirlemektedir diyor. İnsanda cinsiyeti belirleyen babadaki Y kromozomudur. Buna göre bakıyoruz. A, babadan gelen eşey kromozomunun çeşidi. Ha, babadan X gelirse kız, Y gelirse erkek. Bu belirliyor. O zaman bilgi doğru. Cevap Adana. Evet gençler, bugün de bu şekilde gelecek denememizde buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın.